Niloş, hoş geldin. Ne haber Niloş? Ardacığım hoş geldin. Karneler nasıl? Anlatın bakalım. Karnelerden haber bekliyoruz. Oo, süpersin Arda. Neyse, kötü olanlar üzülmesin, bir dahaki sefere düzelecek inşallah. Niloş burada mısın? Niloş. Oo, güzel, iyi. Daha da iyi olur. Aferin Arda. Niloş nereye gittin Niloş? Gel, sormayacağım karneyi, gel. 70. Oo. Ben ilkokul olduğum için bize takdir, teşekkür falan yok. Aa, güzel. Başarılar ablana. Aa, sana yardım eder artık ablan derslerinden. Bravo. Artık tatilde rahat rahat eğlenebilirsiniz. Değil mi? Güzel bir tatil olur. Hmm. Niloş beğen attın mı? Niloş. Aman aman.
Nurcan hoş geldin. Nasılsın? Aylardır, yıllardır yoksun. Ne yapıyorsun? İyisin inşallah. Sen de karneni aldın mı? Çalışkan kız. <laughs> Nerelerdesin sen? Sesin soluğun çıkmıyor. Anlat bakayım. Niye hiç sesin çıkmıyor? Ne oldu sen? İşe falan mı girdin Nurcan? Bu kadar çok kaybolmazdın. Ya hastalıyım deme, biz de hastayız. Belli oluyordur belki ama yapacak bir şey yok işte. Artık bugün cuma, dua edelim hepimiz birbirimize. Geçmiş olsun inşallah. Önemli bir şey değildir Nurcan. Önemli olan sağlık değil mi? Her şeyden vazgeçiyoruz. Yeter ki sağlık olsun. Karabük'e gideceksin. İyi bakalım. Hayırlı yolculuk artık. Allah herkese çekeceği kadar dert veriyor. Nurcan. Babamın köyüne gideceğiz. Oo. İyi tatiller Arda. Neyin var Nurcan? Söyleyebilecek bir şeyse söyle. Ha. Ay kalp krizi mi? Aman Allah'ım, bu korona biliyor musun? Aşısı Allah kurtarmış. Allah korusun yani, ucuz atlatmışsın. Kalp krizi değil mi Nurcan? Allah korusun dünyayı değiştirmek. Aman dikkat et ya. Kalp, ay Allah'ım ya Rabbi. Çok geçmiş olsun Nurcan. Yani çoğu kişi bu yüzden hep biliyorsun. Koronadan. Safra. Hello Primvela. Welcome my friend. How are you? Thanks Primavera. Safra ne Nurcan? Hey, thanks my friend. Safra ne Nurcan? Fine thanks. Welcome Primavera. Sari hoş geldin. Hello. Sari. Sari Türk müsün? Azerbaycanlı mı? Güzelce yaz. Mera girdim safra iltihabı. Ha. Ha anladım. Allah Allah. Neyse. Öyle olsun, safra kesesi kalpten daha önemli değil ya. Hı. Neyse ya, safra kesesi olsun. Ameliyat edecekler mi?
O safra kesesine yağ çok dokanır biliyor musun? Yağlı bir şey yeme. Yaz Arda yaz. Bari çiçek böcek atmasın. Ha, genel cerrah. Benim de salı günü ameliyat. Üçüncü olacağım böbrekten. Ha, üçüncü bakalım. İnşallah biter bu sefer. Yani biz Türkiye'deyiz Nurcan. Ameliyat derse bilmiyorum. Evet, safra kesesi korkma ya. Ben korktum kaçtım da. <laughs> Sen korkma. Olanlar memnun. Amin. Hepimize inşallah. Ben bir de bu halde Antalya'ya geldim Nurcan. Bilet alınmıştı. Bir de çıktık tatile geldik ama aşağı inip yemeğimi yiyip geri çıkıyorum odaya. Çünkü hayırım yok. Rahatım iyi değil. Hı. Haplarda uyku yapıyor mecbur. Ağrı kesici kullanıyorum. Ha işte rahat var huzur yok. Gezmeye ya kış tatili. Çocukların tatili vardı ya. Almış bulunduk. Yok yok, doktor için gelir miyim? Tedavi almaya da başladı. Orada devam edeceğim. Her sene geliyorduk ya. Bileti de almış bulunduk. Zannettik her şey o zamana biter. O da bitmedi tedaviler. Mecbur kaldık. Ama emin ol uçağın içinde yürüyerek geldim. Ayakta dikeldim sancıdan. Ben gibi birkaç kişi daha vardı. Ayakkabıyı çıkarmış çoraplarla geziniyor. Yani çoğu yarı yolu kadar dikeldim ayakta. Ayaküstü geldim yani. Yani gelmeseydin olmuyor işte. Yani yalnız bırakamıyorsun. Başlarında biri olmayınca. Bilet de alındı yanacak. Sağ ol, sağ ol. Yani bir senedir erdi yetti benim bu hastalık. 3 aydır da bu stent takılı ya. O da çok zor. Herkesin ayrı ayrı işte. E şimdi canım sıkıldı dedim açayım bari bir canlı. Lak lak döveyim. Bakayım çocukların karneleri nasıl.
Allah'tan şey böyle sıkılmıyorum biliyor musun? <laughs> Tek derdim hastalık. Takaya çık. <laughs> Vallahi. Arkadaş arıyor oradan Almanya'dan, o da ölüyor. O da ölüyor. Hiç herkesin bir derdi var ya. Allah'ım ya Rabbi şifasız dert vermesin. Ecrin aferin kızım. Bak gördün mü benim buraya gelen çocuklar hep çalışkan. Aslan be. E bekliyorduk zaten takdir teşekkür. Hepiniz cin gibi çocuklarsınız. <laughs> Bugün karne günü ya Nurcan. Türkiye'de. Onun için yazdım ya karneleri görelim. Bir haftadır söylüyorlar karne alınacak diye. Dedim bir ifadelerini alayım. Aferin okusunlar tabii. Herkes kendini kurtarsın. Doktor olun, bizleri tedavi edin. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Ufak bebe. Bebeler büyüdü. Artık YouTube bebelerimiz var Nurcan. Şey neydi? Nur gibi. Nur gibi bebelerimiz oldu. Birçok. Vallahi doktor mu olurlar bilmem de hepsi tiyatrocu olur bunların. Eminim. Bebeleri büyüttük. Bunların hepsi birer tiyatrocu Nurcan. Ya burada gelip anlatıyorlar ya karne alınacak diye. Gidin derse ay. 10. sınıf o bayağı büyümüşsün. Evet Arda. Sanatçı demek yani. Bugün bakıyoruz 10 yaşında diyorlar, yarın 20 diyorlar. Selami hoş geldin. Ana Selami helal olsun be. En yüksek para hangisi ise. Bebele <laughs> Oscar'lık. Aynen Oscar'lık. Bak sen Selami de ne almış. <laughs> Bir dakika ya. Bir dakika. Görüşürüz çocuklar. Bana bir telefon geldi. Ben çıkmam lazım. Gene açacağım biraz sonra.